Selamun aleyküm hanımlar. Giresun Semt Pazarı. Yani bizim bu tarafın semt pazarı. Şöyle bir uğrayayım bakayım dedim. Neler var neler yok. İğne oyaları, çemberler. Böyle. Evet. Bunlar da güzelmiş. Bebek yemekleri, yelekleri, bizim Giresun elifleri. Elifler ne kadar?
Benim de bir şey geziyor.
İlif mi? Hangisi?
Ha bu kese.
Ha, keseler.
Burada da bak 40 liraya şunlar var.
He. Onlar da tığ işi.
Şunlar da 25.
Ha, bu çetikler ne kadar?
Ha çetikler de 40'a var, 50'ye var, 60'a.
Tamam. Bebek patikleri şunlar.
25 lira. Ha bu da var bak 30'a var, 35'e var. 25'e var.
He, tamam. Azıcık şöyle bir dolanayım. Tamam. Böyle sofralar, tahta el işçiliği herhalde bunların hepsi. Oklavalar, ne bileyim işte hepsi el işçiliği galiba.
Milano aynı mı? Aynısı vardır ya. Tipi aynı mı?
Ben sana çıkartayım da bak.
Eşarplar. Oh. Böyle. Buradan yukarısı da çükelik peynir. Yayla ürünleri. Yani benim ilgi alanlarım ama maalesef daha almayacağım. Hep çürük çarık satıyorlar. Çoğu yani. Sağlamı çok az, dürüst olanı. Hep pancar patak.
Peki ben bir
Aha, yarmalar.
Kapıdan aşağı inince karşıda bir tane Nuri var.
Selamünaleyküm. Buralarda aha bizim sakarcalar. Fasulye turşusu. Sakarca. Ha, bu da çıra.
Yine yumurta alayım ben ama.
Hurmalar.
He, şey nerede? Kabım nerede?
Köy elmaları.
Kap. Ama kap yine getirmedim ben.
Bunlar da köy elmaları. Mısır unu, yarma.
Ben bir sen kap getireceğim aklımdaydı da sen yoktun belki de.
Gün darısı, fırın darısı.
Köy yumurtası. Kök pezikleri. Ha, iyi. Kabak çekirdeği bile var. Ihlamura bak. Oo. Ha bunlar neymiş la? Ha bu neymiş bunu anlamadım. Ha bu elma kurusu. Ha bu ceviz. Bu da gün darısı, gün kurusu elma herhalde. Böyle tohumlar var. Öyle. Süpürgeler bile var. Bunlar da fındık malzemeleri, fındığa hazırlık. Böyle bunlara fındık toplanıyor. Eskiden bunlar hep sepetti, örgüydü. Şimdi metal olmuş, naylon olmuş. Aha gene var herhalde. Bu da mı naylon? He, bu da naylon. Ama şelek. Biz bunlara şelek diyorduk. Artık naylona dönmüş maalesef. Burası böyle boş çoğu. Ay, ha bu kürek lazım oluyorlar bize. Neyse hadi bakalım kızlar. Hadi Allah'a emanet olun.